Merhaba arkadaşlar, ben Tubito.
Ben Ecren.
Ben Elçin.
Evet, bugün kızlarla birlikte 3 renk challenge yapıyoruz.
Evet.
Boyalardan ve çizimlerden anlayacağınız üzere kızlar çok istediler. Hadi dedik akşam etkinliği bunu yapalım. O yüzden buna karar verdik değil mi kızlar, etkinlik olarak?
Evet.
O zaman başlayalım mı? Kızlar renklerimizi seçeceğiz. Gözü kapalı seçeceğiz. Buradan görüyorsunuz arkadaşlar. Pastel boyalarımız var. Burada marker kalemlerimiz var. Akrilik boyalarımız var. Yine marker var çift taraflı olanlardan. Mum boyalarımız var. Bu ince kalemlerden bence seçmeyin. Oraya koyduk ama.
Onun adı şeydi. Tükenmez kalem.
Evet, onlarla hoş olmaz. Burada kuru kalem, <laughs> kuru boya da var.
Yırtılabilir.
Şöyle yerlerine bence bir bakın. <laughs> Ama gözü kapalı seçeceksiniz. Hayır, öyle bir şey yok.
Hayır.
<laughs> Hadi bakalım, o zaman ilk kim seçiyor?
Ben.
<laughs> Ablam mı seçiyor? Hadi seçsin bakalım.
Evet.
Onu takacaksın. Tak bakalım.
Bakalım ters oldu bu. Evet, takıyoruz.
Tak bakalım.
İnşallah.
Görmediğinden emin olalım ama.
Dur bakalım.
Bakayım, gel bir yaklaş. Tamam. Hadi seç bakalım. 3 tane seçeceksin.
Tamam.
Hadi.
Dur bir düşüneyim ya.
Düşünmeye gerek yok Ecren. Ecren görüyor musun?
Hayır.
Hayır, görüyorsun. Bırak onu.
Anne görmüyorum.
He, tamam, o değil. Emin misin?
Evet. Hayır.
<laughs> Başka? Hadi. Bak biraz değişik yerlere gidebilirsin bence Ecren. <laughs>
Yok.
Hadi.
Şunlardan da seçebilir miyim?
Seçebilirsin. Uzat elini, uzat uzat uzat.
Hangisi? Kafam karıştı.
Ya uzat. Tam uzat, o istediklerimi biliyorum. Hayır, bence onu alma Ecren. Biraz kopya vereyim. Aynı renk seçtin çünkü.
Aa, evet. <laughs> Yok yok.
Görmüyorsun değil mi?
Tamam.
Ecren görmediğine emin misin?
Evet.
Aç bakayım gözlerini.
Hay dünya varmış.
Bakayım boyalarına. <laughs>
Yeah. <laughs> Sıra sende.
Sanki sonuncusunu da gördün gibi.
Hayır.
Hayır.
İstediğin renkti çünkü.
Benim istediğim renk değil ki.
O değil, pembe olan.
Hayır.
Tam
Anne o
Hayır.
sen öyle yap Elçin, hadi bakalım. Yok tamam, öyle olmaz, görünüyor. Gözlerini kapat. Gözlerini kapat.
Hayır.
Tam kapat gözlerini.
Şöyle yap.
Kapat gözlerini, seç bakalım.
Anne istemiyorum gözüm kapalı.
Aa, açık mı seçmek istiyorsun?
Evet.
O zaman bu olmaz. Oyunun kuralına aykırı.
Arkadaşlar bu arada bunlar iki taraflı. Bir kalın bir ince.
Evet. Elçin hadi seç. Tam kapat gözünü.
İstemiyorum. Gözüm kapalı istemiyorum.
Aa, istiyor. Mızıkçılık yapıyorsun şu an.
O zaman annemle biz yapalım.
Ya ben
Hayır, olmaz. Hadi Elçin seç bir tane boya.
istemiyorum.
Hadi seç buradan.
Anne gözümü açık seçmek istiyorum.
<laughs> Ama bu oyunun kuralına aykırı Elçin.
Sen bunun aynısını seçeceksin ama. O zaman ben de istediğim rengi alırım.
Anne
Tamam o zaman hadi istediklerini seç.
Yeah.
Tamam koy onu. Hadi bakalım. 3 renk challenge artık şey oldu arkadaşlar bizde.
Yok. 10 tane, 100 tane, 5.
<laughs> Hayır, 3 tane seçeceksiniz. O zaman tamam, şöyle yapıyoruz. 2 tane seçeceksiniz. Kendiniz seçeceksiniz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi Elçin başlayalım. Elçin'den başlayalım bu sefer. Seç bakalım.
hangisinden alsam?
Evet, sen hangisinden al?
Hadi ama birazcık. Zaten görüyorsun yani. <laughs> Hadi seç.
Tamam. Başka?
Başka hangisini seçtim?
Lacivert seç.
Oo, oo.
Bak.
Tamam, sıra sende Ecren.
Ay.
Boyandı.
Kahverengi.
Kahverengi. Evet, ayı doğru.
Dur, bu kahverengi değil. Açığını alacağım. Açık nerede? Burada.
Evet.
Başka ne alsam?
Bak bu da açık.
Yok, o çok açık.
Tamam.
Böyle benim gibi renk.
Üç renk alsa.
Hayır.
<laughs> Olur.
Hayır. Tamam hadi 3 olsun. <laughs> Ya ben çok merhametliyim ya. Of.
Kırmızı.
Tamam Elçin sen de bir tane daha seç.
Ben hangisini seçsem?
Tamam. Ama senin pembe tonlarında var. İyi tamam hadi olsun. Haydi o zaman başlıyoruz. Hadi bakalım kızlar, boyamaya başlayın. Tempolu tempolu tempolu. Bakalım kim neyi hangi renk boyayacak. Evet, ikisinin de ayıcıkları aynı arkadaşlar. Şöyle göstereyim sadece.
Bu çileğe bakıyor. Bu da gökyüzüne bakıyor.
Evet, biri oturuyor. Kucağında kalp var. Biri de ayakta el sallıyor. Bakalım nasıl bir görsel ortaya çıkacak boyanınca.
Ben bunu fark etmemişim.
Evet, kalp var. Kalbi hangi renk boyayacaksın? Tabii ki kırmızı.
Tabii ki kırmızı.
Bende de onun aynısı var.
Tamam hadi başlayın o zaman.
Evet, başlıyoruz.
Evet.
Bak şimdi bu rengi boyayacağım.
Masa boyanırsa
Tamam boya bakalım. Bir şey olmaz, sonra temizleriz. Tokaları çıkardılar. Evet, anladığım kadarıyla adapte olmak istiyorlar. Odaklanıyorlar. Aferin size. Odaklanın böyle. Elçin ayının avuç içini sarıyla boyuyor. Ecren de ayıyı kahverengiyle boyuyor. Evet, devam et Elçin.
kahverengi alsaydın için bence.
Ama pembe de güzel olur ki ayı. Peluş ayınız var ya sizin, ona benzer. Ya da <laughs> portakal var ya yine peluş.
Portakal onun çocuğu, erkek çocuğu.
Ona da benziyor değil mi?
Evet.
Bak bu mesela benziyor.
Bunu aldım.
Neresini boyayacaksın pembeyle? Tenini mi boyayacaksın?
Ben çok taşırmadan dokunuş veriyorum.
Bence önce kıyafetini boya Elçin, karışmamış olur. Ha?
Benim kıyafetim yok.
Kıyafetini sarıyla boya o zaman.
Ay, benim kıyafetim hiç yok.
Var aslında bak burada var sadece. <laughs>
Tek o mu gözüküyor?
Evet.
Ay, açamıyorum.
Elçin hadi bakalım. Açamadın mı? Yardım edeyim, getir.
Bura.
Saçımı hiç açık bırakmayı sevmem.
Aa, çok sıkı.
Çok da sıkarmasaydım.
Çok açık oluyor çünkü.
Hadi bakalım. Önce nereyi boyuyorsun?
Bura.
Tenini mi boyuyorsun?
Evet.
Kıyafetini boyasaydın karışmazdı ama.
İstediği yere boyasın.
Evet hadi bakalım. Boyasın. Elçin üst üste aynı yeri boyama, yırtılır. Çok sulanıyor çünkü.
Bak benim gibi.
Evet. Böyle boya.
Böyle.
Evet. Kalın tarafıyla da boyayabilirsin.
Ay, boyandı.
Daha çabuk bu. Olsun anneciğim, bir şey olmaz. Cif var. Cif imdadımıza yetişiyor.
Cif mi? Ha, doğru.
Siliyorum ya burayı.
Biz de sileriz.
Evet. Onu temizleriz değil mi Elçin?
Evet.
Evet. Çünkü Elçin...
Biz de, sen siliyorsun, biz de kuruluyoruz.
Evet. Elçin sürekli burada yaptığı için bütün etkinliklerini bu sehpanın üzeri komple böyle şey boya oluyor.
Boya.
Zaten biz bu sehpayı alırken de böyle gazete dergi için bu şekilde almıştık.
Sonra da ben kuruluyorum.
Oraya da hep malzemelerini koyuyor.
Evet.
Evet.
Sonra sen de siliyorsun, ben de kuruluyorum.
<laughs> Evet. Hadi bakalım siz birazcık boyayın. Sonra ben yine geleyim.
Tamam.
Elçin boyanın <laughs> kalın tarafını nasıl tutuyor bakın. Aa, gözünü boyadın Elçin.
Tamam.
Bakın.
Harika oluyor Ecren.
Elçin ya.
Ben ressam olmam gerekiyor.
Nasıl tutuyor Elçin'e bakar mısınız? Taşırmamaya çok dikkat ediyor.
Özellikle ben.
Sen de kalın tarafıyla yapmalısın bence.
Yok be.
Ne kadar yavaş yapıyorsun. Elçin senden daha <laughs> hızlı yapıyor.
Anne benim özelliğim var.
Ne özelliğin var?
Böyle temiz, sonra böyle taşırmamak.
Dikkatli olmak mı? Elçin de taşırmıyor. Bak ne kadar özeniyor.
Az önce çekmiştik ama hiç mor kalbi taşırmamıştım.
Evet, aferin sana.
Hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar 3 renkte ben ağlamıştım.
Neden?
Renk olarak.
Evet.
Seninki çok mu kötü gelmişti renklerin?
Evet.
Evet.
Benimki çok güzel gelmiş.
Bu sefer mızıkçılık yaptınız ama.
Ya.
Gözü kapalı seçmediniz.
Elçinin yüzünden ben seçtim ama.
Evet, doğru söylüyorsun. Elçinciğim bitirmek üzere. Harika gidiyorsun Elçin. Tebrik ederim seni. Ecren sen kaşını mı boyuyorsun? Bir tek kalbin mi kaldı? Kalbin kalmış, bir de yüzü mü kaldı?
Daha çok var.
Evet. Az kalmış ya. Neresi çok var? Elçin bitirdi boyamayı. Çileğini boyayacak mısın Elçin?
Benim acayip az kaldı.
Bu ayının canı çilek istemiş arkadaşlar. <laughs> Bu ayının canı da kalple yıldız istemiş. Etrafa kalp ve yıldızlar dağıtmış değil mi Ecren?
Bakmayın, sürpriz.
Hepsine baktık zaten, bir sürpriz kalmadı. Çileğini boyuyor Elçin. Pembiş çilek olur mu?
Olur tabii.
Olur.
<laughs> Çilek kırmızı mı olur, pembe mi olur?
Karışık karışık olur.
Yani ikisi de olabilir aslında değil mi?
Anne kabuğu yeşil olur. Yeşil olsun.
Evet ama yeşil veremem.
Ay.
Hayır, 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 hayır. 3 renk challenge dedik, o yüzden veremem. Hayır, asla veremem.
Olur.
Veremem, veremem. <laughs> Vermem, vermem.
Diğer videoda
Zaten gözü kapalı seçecektiniz. Gözü açık seçtiniz. 2 tane seçecektiniz. 3 tane seçtiniz. Şimdi diyorsun ki ekstra renk. Hayatta vermem.
Anne.
Vermem, vermem, vermem.
Diğer videoda 4 challenge.
Hayır, vermem. Hayır, vermem. Yok, 10 challenge. Olur mu öyle şey? Evet arkadaşlar. Uçtu gitti kalem ve challenge'ımızın sonuna geldik. Bir saniye. Hayır. Şimdi bir göster resmini. Ver. Ver, ver, ver. Hayır. Vallahi de vermem. Billahi de. Elçin gel. Bak o kadar şey yaptım ya. Gel tamam vereceğim, sonra vereceğim. Ama şey bittikten sonra, kamera kapandıktan sonra verebilirim. Şimdi veremem çünkü kurallara aykırı değil mi arkadaşlar? Zaten yeterince ihlal ettik.
Benim çok az kaldı, durun. Ona kadar sayın.
10, 9, 8, 7, 6, 5.
Kamera. Bitti.
Tamam. Evet şimdi bana doğru gösterin bakalım kızlar.
Evet, şimdi ilk önce kendininkini göstersin ben.
Gösterin bakayım. Ecren'inki bu şekilde oldu arkadaşlar. Bence gayet hoş oldu bir ayı için. Kırmızı kalpli bir ayı. Çok tatlı oldu. Elçin seninkine bakalım.
Ay şurası bitsin.
Orası bitmesine gerek yok ki.
Zaten sen kazandın.
Neden o kazandı?
Güveniyorsun. Kendine güvenmiyor musun? Kardeşine güveniyorsun.
Kendime de güveniyorum.
Bence kendine daha çok güvenmelisin.
Niye?
Herkes kendine daha çok güvenmeli. Arkadaşlar siz de kendinize daha çok güvenin yani, değil mi?
Evet.
Şu renklerimizin canlılığı da ya. Böyle yani sabah akşam resim yapsam keşke.
Daha okul var.
<laughs> Okul mu var? Göster bakalım Elçin, seninkini de görelim.
Ay gitti dergi.
Bir şey olmaz kızım, sileriz. Evet arkadaşlar, Elçin'in ayısı da bu şekilde çok tatlı oldu gerçekten. Bence güzel boyadın Elçin, taşırmadın yani.
Evet. Aa, bak arkasına.
Evet.
O zaman orası da resim.
Evet, arkasında da çıktı. Evet, orasında da çıktı.
Benim
Evet arkadaşlar, tabii ki yarışmamızın kazananı olmayacak. Benim kızlarım ikisi de birbirinden güzel resimler yaptılar. Önemli olan yeteneklerini geliştirmeleri, becerilerini geliştirmeleri, evet etkinlik yapmak.
kazanmak da var, kaybetmek.
Önemli olan bunlar değil mi Elçin?
Evet.
Çak bebeğim. Çak bebeğim. Evet arkadaşlar, lütfen videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olmayı, like atmayı.
Sizleri çok ama çok seviyoruz.
Hoşçakalın.